Ne alalım? A D ile Blank bir tane de biz mi patlatalım? Yoksa bir tane Syndra mı? Syndra bayağıdır oynamıyoruz ya. Bir tane Syndra patlatalım. Gerçi bir aydır hiçbir şey oynamıyorum da. Bakalım mekanikler ne durumda? En son ne zaman oynadın? Bir ay önce işte. Bu arada normalde ilk vuruş giriyorum Syndra'ya. Ama bu maç biraz sıkıntılı bir maç. Oğlum bir garip hissettim lan. Diamond bir Elo'da bir ay sonra oyun oynuyoruz. Yaraki on yıldır Gold'da oynuyor. Öyle düşünün. Ben bir aydır oyun oynamıyorum. Rezil. Ezik. Abi bir aydır oyun oynamıyorum. Ezik hala ezik ya. O iş değişmiyor yani. Aldığı kostümün hakkını verem. Zombi mi yani bu Brand? Brand bota gitti. Botta da öldü. O ezik bebe. Askerliği özleten Brand at başlığı Özgür. Beni bırakın, ben askere gideceğim ha. Bir maç atıp ayağa kalkıp komutanları arıyorum. Beni askere geri alın lütfen. Bu lol dayanamıyorum bu lole. Bu lol bana ağır geliyor. Bu arada E'mi kullanmayacağım. Zac sağdan soldan bir yerden atlayabilir. Hiç uğraşamam yani. Askerden yeni geldim. Zac'le hiç uğraşamam yani. Hiç çekilmez. Yalnız Ahri nasıl korkak oynuyor anlatamam size ya. Yani böyle bir korkaklık gerçekten görülmemiştir.
Geldi Zek. Bak nasıl biliyorum. Abi farklı bir seviye bak. Bir ay geçmesine rağmen seviye farklı yani. Anladın mı? Mekanik istediği kadar gitsin yani. Ama zeka yerinde sabit abi.
Tilki gibi çevik.
Zeka yerinde sabit. Çerez gel bir ve birde vurayım kafana. Yok kardeşim sağ ol ya, teşekkür ederim. Zeka derken ya şey var ya, D R X'te dünya şampiyonu olan Zeka, ondan bahsediyorum. Benim oy verdiğim Scout kardeşim, bak öyle yanlışlar yapmayın. Harbi kızacağım yani. Benim oy verdiğim adam Scout. Lütfen. Doğru bildin. Doğru konuşun. Neden benim jungle'ım yok ve yine karşının jungle'ı var? Ha? Koç bitti mi askerlik? Yok ya, komutandan izin aldım da öyle bir solo queue atayım dedim. Paslanmasın eller. Sağ olsun o da izin verdi. Solo queue atıyorum. Burası nere? Burası kardeşim karargah. Yat. Ezik herif seni. İki saattir zaten bunu kolluyordum da işte. Adam bir türlü o aralığı vermiyordu ama ayıktırırız yani biz. Çerez'in Syndra bir farklı ya. Bizim çocukları bayılttılar yine.
Seyircilerin karşısına çık ve onlar için canını ver.
Bizim çocukları osurttular. Bu koç bu farm sporunu iyi yapan birçoğu bir sen kaldın. Eyvallah Ulrich'cim, teşekkür ederim. Hmm.
O Zeki stun tutsaydı Brand'den ölmüştü bu arada Zeki. Çerez bir farklı oynuyor ya bu oyunu. Ya ne kadar oyun oynamasa da fark etmiyor abi bu adam için. He? He? Bu arada komutan analiz yapacağız arkadaşlar daha. Birkaç komutanımız oyun oynuyormuş. Daha komutan analizi yapacağız. Rahat olun siz. Gold gelmiyor ya. Hatasını söylediğinde bir beş ay daha mı yapıyoruz? Kardeşim kimse kusura bakmasın da komutanlık askeriyede diyormuşum şimdi. Yok yok, bizim komutanlar iyiydi sağ olsunlar harbiden. Bir laf vardır bilir misiniz? Sevdiler ama zamanı durduramadılar. Lan yine orayı da iyi oynadık ya. Bant yayın mı bu? Ne yiyorum? Fakir pastası. Ahri'nin boktan oynayışı halüsinasyon mu? İşte abi bak. O kadar iyi oynuyorum ki adam Ahri'nin kötü oynadığını sanıyor. Anladın mı? Hani biz böyle bir adamız işte, anladın mı? Ben yani PlayStation oynarsın bir arkadaşınla kötü oynar ya arkadaşın. Ama aslında sen iyi oynuyorsundur. İşte biz böyle bir insanız ama canınız sağ olsun. Siz çok anlamazsınız bu tarz şeylerden. Sizin taş taşlar sağ olsun. Oto atakla öldürdük lan adamı. Sürekli skill atıyorum. En sevdiğim olayı bu Syndra'nın.
Hmm, flashlayabilirdik ama olsun. Hiç sıkıntı değil. Brand geliyor. Aa güzel dodge. Brand'in kaçırdığı skill'e bak. Hastir. İyi var. Oğlum direkt nasıl taşıyorum var ya. Yani askerde depodaki o çal hani taşıma yeteneklerimi burada da gösteriyorum, anladın mı? Askerde bizim Fatih Assubay bana diyordu ki Herkül ne yapıyorsun? Anladın mı? Lakabımız depoda Herkül'dü yani. Onu da ayıktırayım size. Ulti falan atar, gerek yok. Herkül çerez derlerdi bana askerde. İki tane vurmak ne ya? Şu kulenin iki tane vurması ne biliyor musunuz? Aynı. Hani böyle kanka bir tane sen bana vur, üç tane ben işte sen bana vur, bir tane ben sana vurayım. O bir tane hakkında iki tane vurmak gibi yani bu kulenin iki tane vurması, anladın mı? Abi siz nasıl anlayacaksınız? Kafa yetmez ki bu anlattığıma. Oo, hudut kartalı. Eyvallah kardeşim. Bak bak pomç, pom, ponçik mani. Ponçik askerden geldi mi diyor. Adamın yazdığı yazıya bak. Ponçik mani. Kafası. Bu adama base attırmamak iyi oldu ya. Bizim göt mü kaşındı?
Kaşınmamış. Crazy performance from my team diyor Fiora. Aslında şey demek istiyor. Hani ananı avradını bu herifler ne biçim oynuyor falan demek istiyor da. Ulan bu Syndra kim lan? Oğlum bu adam hayırdır, kim lan bu adam? I came from military. By the way. <laughs> Yazalım da şeklimiz belli olsun, anladın mı? Military'den geldik yani, hayırdır. Hayırdır yani. I am from military service. Secret service I mean. We don't care diyor adam. Military oğlum, biz military'den geldik, sen hayırdır. Bizim bölüğe cehennem bölüğü diyorlardı. Adam diyordu ki yedinci bölükten misin? Aa kardeşim yedinci bölüğü de iyi diyordu. Cehennem bölüğüydü bizimki. Prenses bölüğü vardı mesela, bir de prenses bölüğü. Zaten bizden üç kişi devam etti. Seçildi direkt komando olarak devam etti. Elvin de bizim timde. Düşünün timin ne kadar sağlam olduğunu. Yani timde <laughs> kokusu geliyordu timde. İğrenç oynadık ama olsun. İyi, Brand toptan şey alıyor. Koç şu Amerika saldırısı. Ya abi rüyamda Amerika ile savaş vardı da onu anlat dedi Canberk. Ben rüyamda bizim Tugay'a bombalar yağıyordu. Bizi sığınaklara götürdüler. Ben dedim ki ne sığınağı, bırakın ben savaşacağım. Gittim en önden savaşı kazandırıp geri döndüm rüyamda. Askeri sığınağa mı götürdüler? <laughs> Vallahi bilemeyeceğim onu. Uyanıp izmarit toplamaya devam. Osurma işlerini azaltalım.
Bizim Furkan vardı. Yan, yan yatakta yatıyordu çocuk. Çocuğa az çektirmedim ya. Vallahi. Lan çerez ne biçim oynuyorsun ya. Duş olayı bizde iyiydi abi. Duş olayı bizde iyiydi. En alt katta şey vardı işte direkt. Duş alabileceğin yer vardı. Ve hani sıra mıra yok. İstediğin kadar takılabiliyorsun. Hani öyle süre müre de yok. Sıcak su sorunu da yoktu. Rahat rahat aldık yani. Oğlum biz niye engage engage atmıyoruz? Asteğmen olarak yapmak iyi ya. E burayı yememiz lazım mesela. Ahri ölü. Oo, Zek taşıdı. Zek direkt taşıdı. Çünkü bizim Riven ölmüş. Riven nerede öldü? Hmm. Vay ezik Riven seni. Bir anda Meşe'yi sattık mı ya? Şu Ahri win alırsa vallahi yazık günah ya. Harbi yazık günah ya. Koç ilk kez kaçıncı günde büyük tuvaletini yaptın? İlk yaptığın gün alıştığın gün derler genelde. Kardeşim ben dördüncü günün sonunda akşamında yaptım ilk. Zaten tuvalette yazıyor. Eğer bu yazıyı okuyorsan artık askerliğe alışmışsın falan yazıyor. <laughs> Salağın ya, ne kokmuştur o bok yazıyor. Oğlum herkes tutuyor neredeyse ya ilk zamanlar. Adamın teki dokuz gün mü on gün mü ne tutmuş işte. Hastaneye kaldırdılar adamı. Rapor yazdılar. Rapor yazınca da idari izni yandı çocuğun mesela. Adam sıçmadı diye idari izni yandı.
Uf, cinin itemler ne kadar kötü oğlum.
Bak bana ne yaptılar.
Var ya, fight'ı nasıl taşıdım belli değil ya. Fight'ı nasıl taşıdım belli değil yani. Belli değil. C S'e falan bak yani. Bu arada bizde yemekler bayağı iyiydi ya. Yemeğin tadından sadece birkaç yemek öyle tadı çok iyi çıkmıyordu. Onun dışında yemeklerin neredeyse hepsi iyiydi ya. Ben gayet beğeniyordum yani. Ya yere göre değişiyordur tabii. Orası başka. Erzağı size mi indirtiyorlardı derken. Abi gelir gelmez master ya. Ya sen nasıl bir adamsın çerez ya. Sen nasıl bir adamsın ya. Yok abi. Seviye olarak başka bir seviyedeyim ya. Atışı üçte üç attım ya. Ya zaten şey, atışta ben bir tane attım. Komutan bekle dedi. Bir tane yattığım yer belli zaten. Tık, diğer ikisini de onun içinden geçirdim direkt.